Yer göster Sezer.
Merhaba.
Yardım et.
Nereye?
Hoş geldin.
Şerefi bulamadım. Telefon ettim ettim bulamadım.
Şekilde bir savaşan gazilerimiz var burada. Muharip gazilerimiz var. Şehit yakınlarımız var. Biz de burada aynı şekilde mücadele ediyoruz. En iyi şekilde mücadele ediyoruz. Dolayısıyla sizlerin örneğini biz örnek alıyoruz. Çünkü insanın ortaya koyacağı en kıymetli varlığı canıdır. Memleket savunmasında, vatan savunmasında canını ortaya koyan daha yapacak zirve bir şey yoktur. Biz de bir şehit hassasiyetiyle, bir gazi efendim onuruyla burada ekip olarak Allah'a hamdolsun çok güzel işler yaptık. Gördünüz hepiniz kampüsümüzü çok kısa zamanda ortaya çıktı. Ee, ben size üniversitem adına çok çok teşekkür ediyorum. Bize düşen herhangi bir görev varsa sizin pozitif ayrımcılığınız var. Yani size pozitif ayrımcılık yapılacaktır. Ee, daha önce de başkanımız Yüksel Bey'le de görüşmüştük. Yani e, çünkü zaten pozitif ayrımcılığa, ayrımcılığı hak eden insanlarsınız. Demin de dediğim gibi yani. Öyle insanın canını ortaya koyması kolay bir şey değil. Ama milletimiz bu konuda çok hassas, çok duyarlı. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır deyip biz e, hem de şehitlik biliyorsunuz. Şehitler cennette dünyaya dönmek isteyenlerin hiçbir, yani insanların hiçbiri dünyaya dönmek istemeyecek cennette. Değil mi hocam?
Evet ama şey, şehitler tekrar şehit olalım, dirilelim, tekrar şehit olalım istiyorlar.
Sadece şehitler isteyecek. Bir beş kere on kere daha gelip şehit olalım diye gelecekler. Allah e, hepinizden razı olsun. Sabrımızı, şükrümüzü artırsın. Tekrar şimdi konferans salonuna geçeceğiz. Tekrar bizim e, bu davetimize icabet ettiğiniz için, kırmayıp geldiğiniz için e, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Tekrar afiyet olsun diyorum.